Era.
Merhabalar. Şimdi havalanındayız. Trabzon'dan kalkış yapacağız. Keyifli bir yolculuk olması dileğiyle. Bakalım nasıl olacak? Nasıl olacak Kadir? Sonucun iyi olması çok önemli. Daha önce bir başarısızlığımız var. Ben başarıya doymadım da hep başarılı oluyorum da bakalım bizimkiler ne yapacak? Bekleyip göreceğiz. Şu yolculuğu sağ salim atlatalım. Kimsenin form bozulmasın. Herkes kondisyonlu bir şekilde oraya çıktığı zaman her şey biter zaten. İstediğimiz o. Hani Sibam da geldi. <laughs> Kardeşim benim. Bu şu Trabzon şubesi Sibam'ın. Ne o? Su atıcı mı kullanıyorsun? Ha, böyle şeyler kullanmıyoruz. Şey, Çetin abinin demeleri. Yoksa benim hiç tarzım değil. Hiç kullanmıyorum. Ben Adele'yi öldürüyor. <laughs> Sabah dört başka yok. Başka yok. İmkanı yok. Uh, hi guys bro. Anadolu Jet Form routine check. Back pose. Bismillahirrahmanirrahim. Tam sırtlan. Sırtlan, sırtlan. <laughs> Nedir? Seferi. Yo, yolculuk iyiydi ya.
Nasıl yolculuk?
Yolculuk iyiydi. İki saat sürdü ya. Pilot yakıta gelen zamlar işte uçakların da durumu hali belli. Anadolu Jet kalitesiyle İstanbul'da Sabiha Gökçen. Yerleşeceğiz gidip bakalım. Şuradan bir çıkabilirsek ya. Çok yorgunum. Siz nasılsınız?
Ben uyudum, çok güzel şu an.
Oo, yolda uyumak da çok iyi. Yarışmacı kafası herhalde. Ben hiç uyuyamadım ama güzel. İyi. Formu gelmiştir herhalde.
Abi açıldı.
Kesin. Ağzın çekildi zaten. <laughs> Merhaba, evimize geldik, yerleştik. Neyi alayım? Aldım. Aldım, kabul ediyorum. Yedi yedi yedi. Eve geldik, yerleştik. Yarın görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Abi nasılsın?
Evet Samet, Trabzon'dan nasıl geldin? Hangi ara geldin?
Yarış organi- Abi yarış organizasyonlarında oluyoruz zaten.
<laughs> Bu Trabzonlar çok hızlı.
Var mı bu sene bir yarış olayı? Abi ben Eylül'de yarışacağım.
Güzel sordun ki. Eylül'de ben de yarışacağım. O zaman güzel bir güzel bir yarış izleyeceksiniz arkadaşlar. Samet'in olması ayrı bir güzel. Şimdi <laughs>
Abi kasın. <laughs> Asla abi.
yemin ederim çok sevindim, çok sevindim.
Abi giyin canlan, Allah razı olsun.
Arkadaşlar buradan herkese kucak dolusu sevgiler iletiyorum. Ayrıyetten de arkadaşımın kanalına abone olmayı unutmayın.
Çok sağ ol abi.
Görüşürüz, görüşürüz.
Allah razı olsun.
Hoşça kalın.
Aman hocam nasılsın?
Canım benim, sen nasılsın?
Ömür hocam nasılsın, iyisin? Allah razı olsun, çalışıyoruz abi. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Evet, evet.
Bu sene nasıl olur, kalabalık olur mu?
Bizim beklediğimizin üzerinde katıldı.
Kaç yarışmacımız, kaç yarışmacımız var?
Bugün çok soru var. yirmi iki var bu, bu Mart yarışında yirmi iki var.
Var maşallah, sübhanallah. Hepsi bir olur mu?
<laughs> Yok. Sen bir canlandın, kendine geldin, daha iyi oldu.
İyiyim, Eylül'de İzmir'de gereğini yapacağım. Seni ona, ona kilitledim kendimi.
İnşallah.
Hayırlısı bakalım.
Allah. Diğer tarafta da gereğini yaptın aslında ama nasip olmadı.
Ama olmadı. Ömür Hocam olmadı.
Evet, olmadı.
Bağırdınız olmadı.
Evet.
Ses attınız olmadı. Hakemler etkilenmedi. Ömür Hocam şey diyeceğim.
Yine de o kartal.
O, kim gelir hakem İzmir'e?
Belli olmaz. Bu şey ekip gelebilir. Aşkanani tayfa gelebilir. Ee, Ahmet Aşkanani'nin abisi.
Hmm.
O gelebilir. Ama belli olmaz yani kimi görevlendirecekler. Ben çok yetenekli bir sporcu.
Ömür Hocam. Elimden geleni her zaman yapacağım. Sizleri çok seviyorum. Var. İyi olsun. Hocam nasılsınız, iyisiniz?
İyi işte uğraşıyoruz.
E yine bu sene boykot edeceğiz herhalde yani Hasan Mert olarak.
Yok inşallah Eylül'de bu sefer.
Öyle mi?
Evet. <laughs> Biz Türkiye şampiyonası için diyoruz yani.
E, N P C'de ben de varım hocam. Ha, oraya kadar çıkar mı şeyler?
N P C N P C sana bırakıyoruz yani sen kazan diye kimseye göndermiyor diyoruz.
Ben gereğini yapacağım. Çok şimdiden hazırlanmaya başladık. İyisiniz aslında hocam.
İnşallah.
Her şey yolunda.
İzlediğim videonu çok güzel olmuş bu arada.
Çalışıyorum.
Komple izledim yani.
<laughs> Çok güzel oldu.
<laughs> İnşallah.
Çalışıyoruz, çalışıyoruz. Güzel şeyler olacak.
Instagram'da ve YouTube'da da popüler olursun yani.
Aktif olacağız, aktif olacağız.
Aktif, aktif olman lazım.
Elimizden geleni yapıyoruz. Ben de alışmaya çalışıyorum. Biraz zor ama hocam siz daha bölmeyeyim. Öpüyorum sizleri. Allah'a emanetsiniz. Biraz dolan.
Görüşürüz kendine.
İçin yardıma ihtiyacımız olacak. Murat'ım nasılsın? Kolay gelsin.
Sağ ol kanka.
Enos. Nasılsın? İyisin? Yine geldin üç yüz kişiyle.
Kanka koşturuyoruz valla.
<laughs> Geldim üç yüz kişiyle. Nasıl keyifli?
İyi kanka çocuklarla. Mustafa'cığım görüşürüz.
Böldüm, kusura bakma kardeşim benim. Allah'a emanetsin.
Kanka iyi be, ne olsun koşturmaca. Sen nasıl gidiyor asıl? Yarış hazırlığı.
İyi güzel. Eylül'e geleceğim. Eylül'de yarışacağım inşallah N P C için.
Sen artık burayı bir halledersin. <laughs>
Ya inşallah ya. İnşallah. Temennim o yönde. Bir desteğiniz falan olursa yani bir şey tavsiyeniz olursa alacağım.
Yani yapabileceğimiz bir şey olursa her zaman biliyorsun. Sana sporculukla alakalı çok diyecek bir şey yok.
Şimdiden başladım kasmaya. Bakalım alabilirsek. <laughs> Canlı yerim. Allah razı olsun.
Sen yarışta direkten döndün. O yarışta burada yarışacak adamlar ilk on zor yapar.
Kim gelir buraya? Kalabalık olur mu?
Bence kalabalık olur da Türkiye'den senin dert edeceğin çok adam olacağını zannetmiyorum. Kanka sen halledersin.
Kalabalık olsun, güzel olsun. İnşallah, inşallah.
Sen halledersin kanka.
Murat'ım tutmayayım seni. Çok sağ ol kardeşim.
Ne demek kanka? Kendine çok iyi bak.
Allah razı olsun cansın.
Zaten buradayız hep.
Canını yerim.
Görüşürüz.
Ee, Tugay Bey merhabalar.
Merhaba, nasılsınız?
Ee, merhabalar efendim. Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
İyiyim, teşekkür ederim. Siz iyiyim. Nasıl?
İyi şükürler olsun. Ne yapıyorsun? Nasıl keyiflerim?
İyiyim, çok teşekkür ederim.
Yine harika görünüyorsun.
İyiyim. İyi görünüyorum.
Yine büyüksün. Hem koçsun hem bodycisin.
Aynen büyüdü. <laughs> Eyvallah.
Hepsi var.
Sen de, sen de çok iyi duruyorsun.
Allah razı olsun.
Hazırlanıyorsun Eylül'e, Türkiye favorimsin.
Eylül'de N P C'ye döneceğim. Diyorsun.
Vallahi inşallah ilk Türkiye şampiyonası N P C olan yer.
Kim var? Kim var?
Kim var? Sen varsın.
Kim gelir? Kim gelir?
Vallahi bende bir çocuk var güzel.
Geçer mi beni? Kim o?
İyi, Berk Osman var.
Ha, Berk Osman'ı çok seviyorum.
İyi, iyi.
Ama ben de iyiyim.
Aynen o çocuk güzel. Sen iyisin abi, benim favorimsin.
<laughs> İnşallah bakalım.
Ucundan kaçtı bir dahakine bunda olur.
Bu sefer olacak, bu sefer olacak.
Bu sefer.
Tutmayayım seni.
O planı mı?
Ha?
Planın var mı? Mayıs'ta Rusya N P C.
Ya önce Türkiye, oradan sonra çıkacağım.
Hadi inşallah.
Ondan önce bir şey koyamıyorum.
Görüşürüz orada.
İnşallah bakalım. Allah'a emanet.
Belki ben de girerim.
Bekleriz tabii ki, keyifli olur.
Çekim şeylerine alışkın değilim ya.
Abi ben de istiyorum abi. Yavaş yavaş alacağım.
Ne yapacağız böyle?
Bilmiyorum abi, alışacağız bir şekilde.
<laughs> Sağ ol, sen nasılsın?
Nasılsın iyisin abi? Takım nasıl?
Yarışamıyoruz uzun zamandır.
Abi gel geliyorum yine yarıştan yarışa da işte.
Denk gelmiyoruz.
Nasıl denk gelmiyoruz? Denk geliyoruz ya. Buralara da her zaman varız.
<laughs> Yok.
Takım komple burada ama. Kerem falan.
Kerem yok.
Nasıl yok?
Yani onlar yarışmıyor bu sene.
Ama gelirlerdi normalde.
Ha, gelecekler yarın.
Gel.
<laughs> Ben yarışmıyorum.
Sen ne yapacaksın abi? Ne zaman yarış?
Ha, bırak.
Bıraktın mı komple? Ne yaptın?
Bıraktım komple.
Koçla.
Koç da, <laughs> koç abi.
Aa, abi o zaman bir koça ihtiyacım var.
Antrenör, antrenör koç.
Bir koça ihtiyacım var.
Artık senin koçun benim.
Her zaman, her zaman abi.
Tamam.
Canlı yerim abi. Öpüyoruz.
Görüşürüz kanka. Kendine iyi bak.
Allah'a emanetsin.
Muhammed merhaba, nasılsın?
Teşekkür ederim kardeşim. Sen nasılsın?
Harika görünüyorsun.
Eyvallah. Sen çok daha iyi görünüyorsun.
Var mı? <laughs> Cansın, Allah razı olsun. Var mı çok yarışmacı yine?
<laughs> Var. elli dokuz tane var.
Maşallah maşallah.
Senin var mı?
Bir iki kişi biz böyle kendimizi hazırlamaya çalışıyoruz.
İyi olsun ama. <laughs> Evet, ben de ben de ufak ufak kendimi hazırlıyorum gibi ameliyattan sonra.
Önce kendimizi hazırlayalım, ondan sonra. Evet ama iyi görünüyorsun.
Toparladım gibi.
Instagram'da görüyorsun, harika görünüyorsun.
<laughs> Eyvallah.
Ne zaman yarış? Planlama var mı?
Bilmem, önce bir bu yarışı atlatalım da. Şu yarışı bir atlatayım. Hani bu yok.
Şu İzmir'de bir olsan, biz de seni bir izlesek de aklımız gitse.
Yok be. Hayır be. Yok be.
Niye?
Yok yani bence o zamana kadar kalmaz ya. Bir sekiz haftaya falan yarışırım.
Çıkar mısın sen? Önden planın var.
Yarışırım ya. Var yani Sadik'le konuştuk, belki Amerika'ya falan da gidebilirim. Bilemedim ya. Yani şu yarış temposunu atlatmadan hiçbir şey...
İnşallah. Tabii tabii. Çok yoğunsun sen.
Yani kafaya şey yapmıyorum yani, anladın mı? Zaten çok da zaman oldu yarışmayalı. E nasıl gözükeceğim onu da bilmiyorum.
Ama Muhammed podyuma yakışıyorsun ama.
Karnımdaki izi biliyorsun zaten. Eyvallah sağ ol kanka. Hani karnım sonuçta nasıl gözükeceğini bilmiyorum. Birlikte göreceğiz. Ama hani gönlümde İ- İngiltere var.
Bence sen kafana takıyorsun. Karnınla alakalı hiçbir sıkıntı yok.
<laughs> Eyvallah.
Boya vuruldu ama hiçbir şey görünmeyecektir.
İnşallah bakalım birlikte. Senin ne zaman yarış?
İzmir M P'si. Nasipse.
Yakış- O zaman girmemek lazım.
Ee, tavsiyelerim varsa dinleyeceğim her zaman olduğu gibi.
<laughs> Eyvallah.
Cansu çok sağ ol.
Teşekkür ederim kanka.
Allah razı olsun.
Hadi kolay gelsin.
Zamanını çaldım Cansın. Allah razı olsun. Eyvallah.
Yukarı doğru çekiyor. Buradan kemikten verdin ya geri. Üstün tamamen yukarıda, altın tamamen geride. Daha güzel görünecek buraların bu şekilde. Doğru dönüyoruz. Yandan. Tekrardan ver yanını. Süper. Arkaya döndün. Arkaya döndün. Arkaya dönerken saçımı aldım. Podyumdan ayrılıyoruz. Selamlamamı yapıyorum. Alın mı şunu? Kalçayı unutma Ayşe. Ver kendini geri. Bunu aç, bunu geri. Tamam, süpersin. Bitir, kapan. Yine, yine göz temasını kurarak gidiyorsun. Yani her zaman göz teması giderken hakemlerle. Hiçbir zaman yere bakma. Buradan mı çıkıyorsun? Her zaman. Tamam mı? Süpersin. Harika görünüyorsun. Başarıların daim olsun inşallah.
Sağ ol.
Ederim canım.
Cansın.
Bir şey söyleyeceğim. İyi, iyi, iyi gördüm.
Sıfırız, yapacak bir şey yok ama.
İyi gördüm.
İnşallah böyle de devam eder ama sanki bir şey talep azlığı var ya. Bir yarışmacı azlığı var.
Başvuru varmış. Geçen sene bin üç yüz vardı mesela.
Evet.
Şu an altı yüz. Sayı olarak azalmış.
Gayet merhaba arkadaşlar. Son antrenmanımızı yaptık. Yarın podyum var. Bikini Fitness'te başlayacağız Ayşe ile. Son body genel antrenmanımızı yaptık. Göğüs, sırt. Yani besin adileye taşıdık aslında. Bir antrenman değildi. Sadece kendimizi hissetmek için, kan pompalamak için tamamladık. Güzel antrenmanda M Fitness'e geldik burada. Bayağı kalabalıktı. Güzel göründük. Eşimizi yaptık. Güzel. Antrenmanımızı yaptık. Ortam güzeldi. Işıklar harikaydı. Muazzam şeyler çıkardık. Harika video olacak. Dediğim gibi yarın Ayşe ile başlıyoruz. Cuma günü Bünyamin Taykan Fores'in büyük erkekler fizik yarışını yapıp Trabzon'a dönüş yapacağız inşallah. Bir aksilik olmazsa, her şey giderse. Onun dışında e, yarın videoda görüşmek üzere. Güzel şeyler çıkardığımıza eminim. Videoyu beğenip Abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Vermiş olduğumuz emeğin bir nebze de olsa karşılığını almak istiyoruz. Hepinize teşekkürler. Allah'a emanet.